Şimdi kesintiler yaşadık, yaşıyoruz da. Büyük bir belirsizlik, bilinmezlik ve bir öngörüsüzlük ve bir beceriksizlikle karşı karşıyayız. Maalesef. Yani birileri hata yapıyor, herkes bedelini ödüyor. Böyle bir şey olmaz. Hata yapan bedel ödemiyor. Yani böyle bir şey olur mu? Başka ülkelerde en ufacık bir hata yapan gidiyor, bakan istifa ediyor efendim. Yani burada böyle bir şey yok. Burada yapanın yanına kar. Yani böyle bir şey olamaz. Efendim organize sanayi bölgelerinde kısıtlamalara gidildi. Biz tabii organize sanayi bölgelerimizi dolaşıyoruz. Bütün milletvekili arkadaşlarımızı da kendi bölgelerindeki organize sanayi bölgelerine gönderdik. Ben yaklaşık 35'in üzerinde organize sanayi bölgesiyle görüşme yaptım. Kendim birebir bu süreçte. Yani insanlarda büyük bir sıkıntı var. Kıyamet kopuyor. Yani yanlış politikalar, plansızlık, programsızlık vatandaşımızı çarpıyor. Eskiden elektrik çarpardı. Şimdi AK Parti'nin yanlış fatura, yanlış politikalarıyla, hatalarıyla, plansızlıklarıyla, programsızlıklarıyla artık AK Parti vatandaşları faturalarla çarpar duruma gelmişti. Şimdi de bakıyoruz, vatandaşı da artık faturalar zaten ona gireceğim, almış başını gitti. Şimdi sanayici kontak kapattı. Böyle bir şey olamaz. Üretimi de perişan etti. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, AK Parti'nin Genel Başkanı <clears throat> Erdoğan geçen 3-4 gün önce dedi ki efendim biz dedi bu krizi üreterek atlatacağız. Aynı günün gecesi organize sanayi bölgelerine yazı gitti. Gizli yazdılar. Tabii o yazı bize hemen geldi. Neden? Bu ülkedeki bürokratlarımız, dürüst, namuslu bürokratlarımız, ülkesi için mücadele eden bürokratlarımız bize her konuda bilgi veriyor. Her konuda. Onu net olarak söyleyeyim. Yağıyor her yerden. Hem bilgi yağıyor, hem bu yolsuzluklarla ilgili yağıyor, hem de normal gidişatla ilgili bilgiler geliyor. Onun için her şeyden haberimiz oluyor.